Arkadaşlar merhaba. Bugün size iki tane bir kanal göstereceğim. Lütfen o kanallara abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hemçinin benim kanalımda öyle. Arkadaşlar yeni açtığına göre bugün açmış. Öyle. Bugün açmış. O yüzden bir abonesi var. Yani benim o abonesi. Lütfen siz de abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın bu kanallara. Ben şimdi size böyle kısaca göstereyim. Ben yorum yazacağım. Çünkü like attım, aboneyim de. Harika yazalım ve buradan şöyle gönderelim. Şöyle beğenelim onunkini de. Nasıl olmuş yazalım. Evet yazdık. Zaten yazdık. Tamam. Şöyle ve diğer Granny oynamışlar. Granny güzel oyundur. Buraya yazalım. Buna ne yazalım? Bir şey yazalım işte. Granny yazalım. Dur, yanlış yazdık. Yazalım. Harika yazalım. <laughs> Yani böyle bir şey. <laughs> Yazalım. Tamam. Şimdi size şöyle şu kanalda iki video var. Yeni olduğuna göre. Hala iki video. 4 görüntüleme var. Çok iyi. Şimdi başka bir kanalda yazayım geliyorum. Evet arkadaşlar, bunun fotoğrafı bende yok. O yüzden fotoğrafı <laughs> koymadım buraya. Böyle iyi. Bir de Minecraft, bu Minecraft çekmiş. Galiba bu da karışık videolar çekecek. Öyle ama iki videosu var. Bu da yeni açtı ama 6 abone ile harika bence. Şimdi biz ablam yanımda. Merhaba der misin? Ha? Neyse. Ne zaman derse duyarsınız. Evet. Şöyle bir video çekmiş. Şöyle evini tanıttırıyor. Çok güzel bir eve benziyor. <laughs> Duyuyorsunuz, bir yaşı var. Ses var mı burada? Yok, sadece galiba ses. Aha, tamam, sessiz. Şöyle bir bakalım ya. Like atalım. Aboneyim. Video nasıl diyor. Buna da mı harika yazalım? Güzel yazalım.
<laughs> Şöyle. Başka bir şey atalım. Başka emoji atalım. Başka emoji. Gül. Tamam. Attım. Şöyle beğenelim. Ve şunu şurada da mağara çekmiş. Mağara videosu çekmiş.
Gidelim.
Like atmışım. İzleyiciler neredesiniz acaba? Buradayız. Burada yazalım. Buradayız yani. Buradayız. Tamam. Emojisiz bir daha gönderdim. Buradayız. Tamam. Şöyle arkadaşlar. 11 görüntülemesi var ve ama burada 8 gösteriyor. Bilmedim vallahi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Həmçinin şu kanala. Bye bye.